Merhabalar, 30 Ekim 2022 tarihinde Mars İkizler Burcu'nda retro harekete başlayacak. Bu retro hareket 12 Ocak 2023'e kadar da devam edecek. Bu videoda bu Mars retrosu sürecini aktarmaya çalışacağım sizlere. Özellikle bu retroda ne gibi etkileşimler yaşayabiliriz ve burçları neler bekliyor, bunları paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma henüz abone olmamış yeni karşılaştığımız arkadaşlar varsa veya abone olmadan beni takip eden arkadaşlar varsa alma verme dengesini sağlamak adına abone olabilirler, videolara yorum yapabilirler, videoyu beğenebilirler. Beni Instagram hesaplarımdan takip edebilirler ve aşağıdan da Telegram grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmaları da yapmak isterim. Çünkü kanalı izleyenlerin %40'ı abone olan kullanıcılar olmasına rağmen %60'ı abone olmayan arkadaşlar. O yüzden sizlerden bu desteği rica ediyorum. Evet, Mars Retrosu'ndan bahsediyoruz. Biliyorsunuz 20 Ağustos tarihinde Mars İkizler Burcu'na geçmişti. Ve ortalama 6 ay kadar sürecek bir döngüden bahsetmiştik. Bu döngü 2023'ün Mart ayına kadar da devam edecek. Ancak 30 Ekim'de başlayan Mars Retrosu ile beraber bu enerjinin biraz daha içe doğru akışı, biraz daha ruhsal alana akışı söz konusu olacak. Biliyorsunuz Mars cesaret, öfke, savaş, aşk, tutku, ihtiras, aynı zamanda fiziksel efor, kendimizi ifade edebilme becerimiz, özgüvenimizle ilintili bir gezegendir. Koç ve Akrep burcunun yönetici gezegenidir. Dolayısıyla hem birinci ev yani benliğini ortaya koyabilmek hem de 8. ev mücadele edebilme kapasitesi, zorluklarla ve krizlerle baş edebilme kapasitesiyle ilgili bir gezegendir. 30 Ekim tarihinde İkizler Burcu'nun 25 derecesinde Mars retro harekete başlayacak ve 12 Ocak 2023 tarihinde de 8 derece İkizler Burcu'na kadar gerilemişken tekrar düz seyrine başlayacak. Burada akabinde 15 Mart 2023'e kadar da tekrar Mars ilerleyişi olacak. Daha doğrusu retroya başladığı süreç olacak. 25 derece İkizler Burcu'na kadar ilerlediği süreç. Mart'ın sonunda ise artık Mars tamamen Yengeç Burcu'na geçecek. Yani burada 30 Ekim ila 15 Mart arasında birbirini tetikleyen enerjilerin yaşanacağını söyleyebiliriz.
Birbirine paralel gündemler hem retro sürecinde hem de düz seyir sürecinde karşılaşacağımız etkileşimler olacak. Tabii öncesi de var bunun, 20 Ağustos'ta başlayan süreçten bahsediyoruz. Yani aynı döngüyü, aynı dereceleri defalarca kez, birden fazla kez aktive eden bir süreçten bahsediyoruz. Bu alanları tekrar tekrar gözden geçirmemiz gerekecek. Mars bizim arzuladığımız şeylerin, tutkularımızın nasıl peşinden gittiğimizi, enerjimizi, eforumuzu nasıl ortaya koyduğumuzu sembolize eden bir gezegendir. Mars gerilemesinde bu enerjinin biraz daha toksik bir hale gelmesi söz konusu olabilir. Manipülasyonlar, savaş ve stratejiyle alakalı durumlarda bazen farklı taktikler kullanılabilir. Biraz daha içe kapanmak, o Mars'ın özgüvenli ve kendini ortaya koyuşundan farklı bir tutum içerisinde olmak, enerjiyi içe doğru yönlendirmek ve farklı stratejilerle ilerlemek önemli olacaktır. Özellikle Mars İkizler Burcu'nda gerilediği için iletişimle alakalı bazı aksaklıklar yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Biliyorsunuz Mars İkizler Burcu'na geçer geçmez trafik kazaları, bazı aksaklıklar yaşadık ne yazık ki. Mars Retrosu'nun başladığı süreçlerde de bu alanlarda yine bir takım aksaklıklar yaşama ihtimalimiz söz konusudur. Yanlış anlaşılmalara daha yatkın olacağımız, iletişimde bazen sıkıntılar ve sorunlar yaşayacağımız, sözlerimizin, cümlelerimizin, kararlarımızın manipülasyona açık olacağı bir süreçten geçeceğiz. Özellikle burada uzun zamandır içimizde tuttuğumuz, içimizde biriktirdiğimiz öfkemiz, yaşadığımızı düşündüğümüz haksızlıklar varsa bunları çok daha sert bir dil ve üslupla dışarıya yansıtma gibi bir etki de yaratabilir Mars Retrosu. Dolayısıyla iletişim problemlerine karşı dikkatli olması gerekiyor. Akıl oyunları olabilir, stratejiler olabilir, taktikler olabilir. Bunlar çok da istediğimiz rotada ilerlemeyebilir. Bazı strateji hataları da bu süreçte söz konusu olabilir. Sonrasında telafisi güç durumlarda ortaya çıkabilir. Özellikle Mars Retro sürecinde kendimizi ifade etmeden önce gerçekten hangi kelimeleri seçmeliyiz? Hangi konulara vurgu yapmalıyız? Biraz daha düşünerek, tartarak hareket etmek yerinde olacaktır. Aksi halde uğradığımızı düşündüğümüz haksızlığı da ifade edemeyiz ve ortamda özellikle manipülasyonu biz yapıyormuşuz gibi algılanabilir arkadaşlar. Burada Mars gerilemesi sürecinde hangi etkileşimler yaşanacak? Biliyorsunuz Mars ve Neptün arasında bir kare görünüm var. Şu an halihazırda geçtiğimiz süreçlerde. Mars-Neptün gerilemesiyle beraber burada bilhassa 19 Kasım tarihinde kesinleşecek olan bir Mars-Neptün karemiz var. Burada geçtiğimiz süreçte de deneyimlemiş olduğumuz ama Mars'ın retro hareketiyle beraber daha da manipülasyona açık bir süreçten geçeceğimizi söyleyebiliriz.
Ruhsal bir uyanış sürecindeyiz. Ruhsal bir enerji sürecindeyiz. Özellikle spiritüel konular, manevi konular, mistik konular, ezoterik konularla ilgili olarak manipülasyonun çok derin bir şekilde yapılabileceği, insanların kandırılabileceği, insanların iyi niyetlerinin, manevi enerjilerinin suistimal edilebileceği bir enerji aktif arkadaşlar. Zaten bu etkileşimler artık yavaş yavaş Satürn'ün balık burcu geçişiyle beraber bir hesap sürecine yaklaşıyor. Ama Mars-Neptün karesiyle beraber böyle bir aldanma süreci aktif olabilir. Özellikle içsel çatışmalar, içimizdeki korkularımız, pasif agresif taraflarımız, öfkelerimiz, kendimizi yetersiz bulduğumuz, kendimizi özgüvensiz bulduğumuz, özdeğer eksikliği yaşadığımız alanların yeniden tetiklenmesi, bizi biraz kanatması, acıtması, bunların gerek rüyalar yoluyla, gerek sezgiler yoluyla, gerek okuduğumuz bir kitap, karşılaştığımız bir kişi veya dinlediğimiz bir şarkı yoluyla karşımıza çıkabileceği ve sanki artık o travmayı deşmeye başlayacağı bir süreç deneyimleyebiliriz Mars-Neptün karesiyle beraber, bilhassa Mars Retro'dayken. Çünkü Mars Retro enerjisiyle beraber özümüze dönmemiz gerekiyor, ruhumuza dönmemiz gerekiyor. Hayır, insanlar bana bu şekilde yapıyor, ben aslında böyle biriyim demek yerine, kurban zihniyetine geçmek yerine insanlar neden bizdeki o öfkeyi, o ateşi tetikliyor? Bunu da keşfedebilmemiz lazım. Belki geçmişte farklı bir şeye çok kızgındık. Bir takım öfkelerimiz vardı. Bunları içimizde biriktirdik. Ancak görmezden geldik. İşte Neptün'le beraber o alanlar biraz daha deşiliyor arkadaşlar. Burada gizemli konular, ruhsal konular Mars-Neptün karesiyle beraber oldukça aktif olacaktır. İyi açıdan bakacak olursak aslında Mars'ın enerjimizi içimize doğru akıtması ve somut düzlemde değil de soyut düzlemde bu etkiyi deneyimliyor oluşumuz Mars-Neptün karesinin bazı harita sahipleri açısından çok gizemli olaylara, çok spiritüel olaylara, çok ilginç rüyalara, ilginç deneyimlere, karşılaşmalara açabileceğini de söyleyebiliriz. Yani burada bizi zorlayan bazı ruhsal deneyimler yaşayarak aslında kendi gerçekliğimizi keşfedebiliriz arkadaşlar. Ruhsal derinliğimizi, ruhsal varlığımızı keşfedebiliriz. Bu süreçte inançlarımıza sığınmak, yeni bir inanç sistemine geçmektense mevcut inançlarımıza sığınmak, bizi mutlu edecek, bizi manevi anlamda tatmin edecek konulara yönelmek çok önemli olacaktır. Aldığımız mesajları belki tam olarak adlandıramayabiliriz, <laughs> anlamlandıramayabiliriz aynı zamanda. Hep bu iki kelimeyi aynı anda aktarmak istediğim zaman <laughs> böyle oluyor. Mars'ta İkizler Burcu'ndayken evet biraz aceleci oluyoruz. Ama bilinçaltımızdaki o yaraları deşmek, belki kendi karanlık tarafımızla yüzleşmek adına da Mars-Neptün karesi bence oldukça iyi çalışacak. Ama dediğim gibi yine Mars-Neptün karesine baktığımız zaman özellikle şiddet vakaları, yalanlar, ihanetler, entrikalar, aldanmalar, aldatmalar, biraz özellikle dini ve manevi konuların sömürülmesi Bu tarz dini kullanarak, ruhsal öğretileri kullanarak insanları sömürmeye ve manipüle etmeye yönelen insanların randıman sağlaması veya bunlarla alakalı gerçekliklerin ortaya çıkması gibi temalarda söz konusu olacaktır. Evet, içimizde bir öfke hissediyorsak, bir kızgınlığımız, bir kırgınlığımız, bağırma ihtiyacımız varsa demek ki içimize attığımız bir takım şeyler var. Onlara yönelmemiz gerekiyor arkadaşlar. 28 Kasım tarihine geldiğimizde Retro Mars Satürn'e bir üçgen açı oluşturacak. Burada özellikle dengeleyici bir unsur var. Güzel bir etkileşim. Özellikle güçlü hissetmek, artık sağlam bir zeminde olduğumuzu hissetmek adına güzel bir etkileşim sağlayacaktır. Mars'ın düz seyrine geçtiği zaman tekrar gözden geçirilmek üzere bazı taahhütler, bazı sözleşmeler, bazı sözler, vaatler, yeminler de edilebilir. Bazı kararlar alınabilir. Tabii ki Mars tekrar o noktaya temas ettiği zaman düz seyrinde belki bir takım düzenlemeler ve güncellemeler yapılacaktır. Özellikle güç elde etmek adına, kendi gücümüzü keşfedebilmek adına oldukça pozitif çalışan bir etkileşimden bahsediyoruz bu esnada arkadaşlar. Mars retrosu özellikle değişken burçlarda oldukça etkili olacak. Zaten 25 derecede başlayıp 8 dereceye kadar gerilediği için hemen hemen değişken burçların bütün dereceleri etkileniyor ilk dereceler haricinde. Dolayısıyla haritanızda değişken burçlarda, yani ikizler, başak, yay ve balık burçlarının 8 ila 25 derecesi arasında gezegen dizilimleri bulunanlar buraların tetikleneceğini bilsinler bu 2-3 aylık süreçte arkadaşlar. Burada özellikle önemli değişimler, kırılmalar, esnemeler, gevşemeler söz konusu olabilir. Bilhassa belki bazı alanlarda biraz yavaşlamalı, biraz nefes almalı, biraz durağanlaşmalıyız, biraz kendimize yönelmeliyiz. Bu etkiler oldukça aktif bir şekilde çalışacaktır. Burada genel hatlarıyla sabit burçlar için daha faydalı bir süreç, daha destekleyici bir süreç olacaktır. Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçları için. Yine Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlaklar için nispeten daha destekleyici bir görünümden de bahsedebiliriz. Evet, Mars Retrosu ile beraber burçlara neler gelecek? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Bundan önce yorumlarda özellikle 20 Ağustos sonrası Mars'ın İkizler Burcu geçişiyle beraber hayatınızda hangi alanda hızlanmalar yaşadınız, hangi alanlarda kızgınlıklar yaşadınız yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Ben hemen Koç burcuyla başlıyorum. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, yönetici gezegeninizin retrosu en çok sizi etkileyecek gibi gözüküyor sevgili koç burçları. Burada atıl bir enerji olacak. Özellikle 3. eviniz ve 1. eviniz kombinasyonu değerlendirecek olursak kendinizi ifade ederken, kendinizi ortaya koyarken belki daha önce hiç bilmediğiniz, hiç tanımadığınız insanlarla ilişkiler ve temaslar kurarken Doğru bir şekilde kendinizi yansıtabildiğiniz veya yansıtamadığınızla alakalı bir sınav süreci olacaktır sizin için. Burada dedikodular, kararlar, teklifler, sözler, özellikle yeni tanışmalar ve yeni heyecanlar noktasında yanlış anlaşılmalara meyilli, yanlış anlamaya meyilli olabileceğiniz gibi bazı manipülasyonlar da söz konusu olabilir. Özellikle bazı tekliflerin değerlendirilmesi de gerekiyor bu süreçte. Ancak Mars düz seyrine geçtikten sonra bu konular daha çok netliğe kavuşacaktır. Geçmişten gelen arkadaşlar, çocukluk arkadaşlarınız, ait olduğunuz çevreyle alakalı bir yabancılaşma hissi de yaşayabileceğiniz ve bu yabancılaşma hissinden dolayı kendinizi sorgulayabileceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili koçlar. Güzel bir süreç olsun dilerim. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğa burçları. Evet, Mars'ın İkizler Burcu'ndaki retro hareketi özellikle 12. ev yönetici gezegeniniz olduğu için Mars burada korkularınız, kaygılarınız, öz değerinize dokunuyor. Özellikle ben nereye aidim, ben neye aidim, bana ait olan şeyler nelerdir, ben kimim ve hangi değerlere sahibim gibi kavramlar ön planda. Mali konulardaki yetersizlikler veya geçmişteki adımlarınızın bir şekilde karşılık bulamayışı sizi biraz yorup üzebilir. Bu konuda şunu fark etmeniz gerekiyor. Siz elde ettiğiniz maddi değerle kendi değerinizi ölçüyor musunuz? Bunu bu şekilde mi belirliyorsunuz? Aynı zamanda mali bir takım kayıplar da yaşanabileceğini düşünerek harcamalarınızı biraz daha düzene almanız gerekirken esasında kendi değersizlik duygunuza, yani öz değer duygunuza odaklanmalısınız. Burada aslında yaşamış olduğunuz sıkıntıların daha çok bilinçaltı düzeyde yaşandığının farkına varmalı. Geçmişe dair ne kadar öfkeniz, ne kadar kızgınlığınız varsa bunların üzerine daha çok odaklanıp bunları deşmeye başlamalısınız. Güzel bir süreç olsun dilerim. Sevgiler, hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler burçları. Mars burcunuzda retro harekete başlıyor ve burada tabii ki uzun zamandır 11. evinizin yönetici gezegeni Mars, hayalleriniz, idealleriniz, ulaşmanız gereken nokta, kariyerle alakalı alınabilecek ünvanlar, ulaşılabilecek son nokta veya ait olduğunuz sosyal çevreyle ilgili sizi fazlasıyla yoruyor. Belki çok fazla çalışıyorsunuz, çok fazla uğraşıyorsunuz ama mücadeleniz kadar karşılık alamadığınızı düşünüyorsunuz veya yeri geldiği zaman aslında bu kadar uğraşmaya gerek var mı, bu kadar çabalamaya gerek var mı, kendini paralamaya gerek var mı diye de düşünüyor olabilirsiniz. İşte enerjinizi artık biraz daha kendinize çekip hayallerinize ulaşma noktasında kendi varlığınızı ve bütünlüğünüzü kaybetmeyecek seviyede bir yaklaşım benimsemenizi tavsiye ederim. Yani önce ben sonra hayallerim diyebilmelisiniz. Çünkü siz olmadığınız sürece hayalleriniz var olmayacaktır. Kendinizden fedakarlık ettiğiniz, kendi benliğinizi hiçe saydığınız arkadaşlar, sosyal çevreler veya kariyerle alakalı ulaşılması gereken hedefler varsa orada bir dur diyebilmelisiniz gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Sevgiler, hoşçakalın. Merhaba sevgili yengeç burçları.
Evet, Mars 12. evinizde retro gezegen ve aynı zamanda 10. evinizin yöneticisi. Burada özellikle kariyeriniz, gelecekle alakalı hedefleriniz, hayalleriniz, belki baba veya otorite konumundaki kişiler ile ilgili yaşamış olduğunuz bazı aksiyonlar sizi yormuş olabilir. Bazı çatışmalara girmiş olabilirsiniz. Kızmış olabilirsiniz babanıza, annenize, patronunuza, üstünüzdeki o çalışan veya size bir şekilde güç uygulamaya çalışan durum, kişi her neyse. Ve bu durumla beraber aslında içinizde bazı kızgınlıklar ve öfkeler biriktirmiş olabilirsiniz. İşte artık bunları fark edip bunların üzerine çalışmanız gerekiyor. Kendinize yapılan haksızlıklar olduğunu düşünüyorsanız neden bu haksızlıkların yapılmasına müsaade ettiniz? Arka planda hangi duygu çalışıyordu? Biraz daha bilinçaltının derinliklerine inmek gerekiyor. Aynı zamanda gelecekle alakalı hayalleriniz noktasında da kendinize karşı dürüst olup olmadığınızdan emin olmalısınız. Bu noktada bilinçaltınız bazı olumsuz sinyaller veriyorsa demek ki gelecekle alakalı size ait olmayan yerlerdesiniz. İşte burada bir bocalama süreci yaşıyor olabilirsiniz ama dinlenip kendinize döndüğünüzde ve biraz aslında hayata es verdiğinizde çok daha verimli bir süreç yaşayacaksınız. Sevgiler, hoşçakalın. Merhaba sevgili aslan burçları. Mars 11. evinizde retro hareketine başlayacak. Burada özellikle 9. evinizin yöneticisi Mars 11. evinizde idealler noktasında sizi fazlasıyla yordu. Yani buraya ait değilim, bu fikre ait değilim, farklı bir şey istiyorum, yeni bir şey istiyorum, hayallerimin peşinden koşmak istiyorum, beni anlamayan insanlardan uzaklaşıp yeni bir çevreye girmek istiyorum gibi bir dürtü oluşmuş olabilir geçtiğimiz aylarda içinizde. İşte burada aslında size ait olan şey nedir? Sizin arkadaşınız kimdir? Sizin sosyal çevreniz kimdir? Sizin hedefiniz gerçekten nedir? Bunlarla alakalı bazı farkındalıklara ulaşacaksınız. Evet, bir şeyden kurtulmak istiyorsunuz ama aynı girdaplarda dönüp duruyorsunuz belki de. Çünkü hedefinizi tam belirleyememiş olabilirsiniz. Ne istediğinize tam anlamıyla karar verememiş olabilirsiniz. Bir şeylere kızıp farklı bir şeyler yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Yani bir yerden uzaklaşmak tam anlamıyla bir hedef veya ideal değildir. O yerden uzaklaştığınız zaman nereye ulaşmayı hedeflediğiniz de aslında önemlidir. Bunlar üzerine çalışırsanız çok daha verimli bir Mars retro süreci yaşayacaksınız. Aynı zamanda hak edişleriniz varsa bunları da almaya başlayacaksınız. Eski arkadaşlar da tekrar karşınıza çıkabilir sevgiler. Merhaba sevgili Başak Burçları. Mars İkizler Burcu'nda 10. evinizde retro harekette ve aynı zamanda 8. evinizin de yönetici gezegeni. Evet, biraz krizler, kayıplar, zorlanmaları vurguluyor Mars bu noktada. Özellikle yükseleninize de kare görünüm yapıyor. Kariyeriniz ve geleceğinizle alakalı kimlerin manipülasyonuna uğradınız. Özellikle borçlarınız varsa, ödemeleriniz varsa belki bunları ödemek için farklı işlerde çalışıyorsunuz. Belki sizi zorlayan alanlardasınız. Belki geleceğinize dair kiminle beraber hareket etmeniz gerektiği konusunda tereddütleriniz var. Yani ilerleme isteğiniz var ancak kime güvenebileceğiniz noktasında belki de bazen sıkıntılar yaşıyorsunuz. İşte burada aslında doğru kişinin kim olduğu, kimin sizin yanınızda olduğu veya sizin insanların ne kadar yanında olabildiğiniz, gelecekle alakalı atılması gereken hedefler noktasında birilerine kızarak veya bir şeylere kızarak mı hareket ediyorsunuz yoksa gerçekten samimiyetle o yola girmek mi istiyorsunuz? Bunlarla alakalı sorgulamalar yapacağınız bir süreç. Özellikle aile büyükleriyle alakalı gündemlerde ön plana çıkabilir. İletişimde biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Kriz yaratmamak adına sevgiler. Hoşçakalın. Merhaba sevgili terazi burçları. Evet, Mars ikizler burcunda retro harekete başlıyor ve sizin haritanızın 9. evinde, aynı zamanda 7. ev yöneticiniz. Özellikle burada tabii ikinci evlilik gündemi birçok terazi burcu için aktif olabilir gibi gözükürken aynı zamanda eşle, ortakla bir yola girmek temaları da ön planda. Yargısal ve hukuksal gündemleriniz varsa bu konularda artık bazı süreçler netliğe kavuşabilir. Veya özellikle evliliklerle alakalı bazı hesaplaşma süreçlerine girilebilir. Bir konuda danışmanlık veriyorsanız veya danışmanlık alıyorsanız ruhsal bir danışmanlık veya psikolojik bir danışmanlık olabilir bu konular. Bunlarla ilgili de aslında doğru kaynakları ve doğru kişileri bulabilirsiniz. İnançlarınız noktasında özellikle eşiniz veya ortağınızla ilgili temalarda bazı özdeş noktalar bulmak veya bu konular uyum sağlamıyorsa şayet bu konulardaki gerçekliği fark etmek de her zamankinden önemli olacaktır. Yine bir seyahat, yeni bir öğreti, yeni bir arayış içerisinde olacağınız, yeni manevi öğretilerin size daha çok iyi geleceği bir süreçten bahsediyoruz. Umarım keyifli olur. Sevgiler, hoşçakalın. Merhaba sevgili akrep burçları. Mars ikizler burcunda retro hareket yapacak ve aynı zamanda sizin yönetici gezegeniniz ve bu nazarda baktığımızda 6. eviniz, 1. eviniz ve 8. eviniz etkileniyor olacak. Burada özellikle evet krizli bir takım durumlar ortaya çıkabilir gibi gözüküyor. Bilhassa sağlık sorunları yaşayan akrep burçları varsa lütfen vücudunun vermiş olduğu sinyalleri görmezden gelmesinler ve bir check-up yaptırsınlar derim Mars retro sürecinde. Aynı zamanda ortaklaşa paylaşımlar, iş hayatıyla alakalı değişimler, kendini ortaya koyabilecek yeni bir iş, yeni bir düzen, yeni bir rutine dahil olmak gibi temaları da ön plana çıkaracak bir etkileşim bu. Burada derin bir kontak kurabilmek, derin bir paylaşım sağlayabilmek adına hangi paradigmaları değiştirmeniz gerekiyor? Bunlara odaklanacaksınız. Özellikle Mars kendi evinde güçlü bir konumda olduğu için biraz daha spiritüel konulara eğilim artabilir. Yine ameliyat, operasyon gibi gündemlerde söz konusu olabilir. Ama krizli bir alandır, zor bir alandır.
Ama değişim şifayla beraber gelecek gibi gözüküyor. Siz sadece görmeye açık olun derim. Sevgiler, hoşçakalın. Merhaba sevgili yay burçları. Mars'ın İkizler Burcu'ndaki retro hareketi 7. evinizde etkili olacak. Özellikle 5. evinizin yönetici gezegeni olduğu için burada aşk hayatınız ve evliliğinizle alakalı bazı temalar ön plana çıkıyor gibi. Özellikle çocuk teması, aşk teması, spekülasyonlar, evlilikle alakalı sorunlar ve problemler varsa ve bunları görmezden geldiyseniz bu konular yeniden gündeme gelecektir. Aşkta veya evlilikte heyecan yitirilmiş olabilir veya evliliği hararetlendirmek adına yeni atılımlarda bulunmaya çalışıyor olabilirsiniz. Yine birçok yay burcu ortaklı işlere ve projelere girmek noktasında fikirler sağlıyor olabilir. Ancak bunlar esasında Mars düz seyrine geçtikten sonra tam anlamıyla şekillenecektir. Burada aşk konusu, ilişki konusu, taahhüt konusu arasında bir sorun veya bir ikilem yaşayabilirsiniz. Bu döngüleri doğru bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Aslında Mars retro süreçleri daha çok değerlendirme süreçleridir. İlişkiyi şifalandırmak ve kurtarmak adına da bir takım şanslar yakalayabilirsiniz. Bu tabii ki ortaklık veya evlilik konuları olabilir gibi gözüküyor. Biraz daha kendinizi mutlu edecek aktivitelere yönelin derim sevgili yay burçları. Sevgiler, hoşçakalın. Merhaba sevgili oğlak burçları. Mars İkizler Burcu'nda retro harekette. Sizin haritanızın 6. evinde etkili olacak ve aynı zamanda 4. ev yöneticiniz. Evet, burada bir düzen değişimi veya aileyle alakalı yaşanan bir sorun, bir türlü hayat rutinini oturtamama, bir türlü bir düzen sağlayamama, ailemde, yuvamda huzurlu hissedemiyorum veya istediğim şekilde ilerlemiyor süreçler diyor olabilirsiniz. Keza bu bir sağlık sorunu da olabilir. Aile büyükleriyle alakalı önemli gündemlerde olabilir gibi gözüküyor. Eğer evliyseniz ve evlilik hayatınızda bir takım aksaklıklar olduğunu düşünüyorsanız bunların ne olduğunu ve nasıl telafi edilebileceğini oturup düşünmek faydalı olacaktır. Aynı zamanda yeni bir işe giriyorsanız ev ve iş arasında bir denge veya köprü kuramıyorsanız burada nasıl bir düzen sağlayabilirsiniz, nasıl organize olabilirsiniz, bunlara odaklanacaksınız. Yine sağlık sorunları yaşayan oğlak burçları varsa mutlaka check-up'larını yaptırsınlar, mutlaka kontrollerine gitsinler ki bu retro sürecinde aslında bazı durumlarında açığa çıkabileceğini görüyoruz. Bağımlılıklar ve alışkanlıklarla ilgili de temkinli olması gereken bir süreç. Sevgiler, hoşçakalın. Merhaba sevgili kova burçları. Mars İkizler Burcu'nda yani 5. evinizde retro harekette olacak. Aynı zamanda Mars sizin 3. evinizin yöneticisi. Demek ki aşk, aşk teklifleri, çocuklar, çocuklarla ilgili haberler, projeler, yeni fikirler, yeni tanışmalar, yeni görüşmeler sizi heyecanlandıracak gelişmeler.
Burada özellikle geçtiğimiz aylarda aşk hayatınızla alakalı bir takım karmik süreçler yaşadıysanız bunlarla tekrar yüzleşebilirsiniz. Lütfen spekülasyonlara karşı dikkatli olun ve macera arayışınıza biraz es verin sevgili kova burçları. Çünkü burada gerçekten manipüle edilebilirsiniz. Bir şekilde spekülasyonlara çekilebilirsiniz. Çevrenizle alakalı sorunlar yaşayabilirsiniz ve dedikodu enerjisi de aktif olabilir gibi gözüküyor. Mevcut ilişkinizde yaşanabilecek süreçleri oturup yeniden değerlendirmek adına da bir takım fırsatlar karşınıza çıkacaktır. Veya bir proje varsa, çocuk sahibi olmak gibi bir karar varsa bunları da değerlendirebileceğiniz, yani ben bunu gerçekten istiyor muyum, ne kadar istiyorum, partnerim istiyor mu gibi temaları göz önüne alabileceğiniz bir süreç. Umarım keyifli olur. Sevgiler, hoşçakalın. Merhaba sevgili balık burçları. Evet, Mars ikizler burcunda 4. evinizde retro harekette ve Mars aynı zamanda 2. evinizin yöneticisi. Aile kavramına biraz vurgu yapıyor burada sistem. Ailemiz, çekirdek ailemiz, yuvamız, eşimiz, dostumuz, belki ebeveynlerimiz vesaire. Bunlarla ilgili bir çatışma enerjisi, bir kaos enerjisi, bir huzursuzluk enerjisi varsa geçtiğimiz aylardan beri süregelen, işte bunları şifalandırmak adına nasıl hamleler yapılabilir, nasıl adımlar atılabilir? Ev alma niyeti olan balıklar olabilir, taşınma niyeti olan balıklar olabilir. Yeterli bütçem var mı? Yeterince bunları çözebilecek bir halim var mı? Vaktim var mı? Bunlar yerinde mi gibi kavramlar noktasında aslında sorgulamalarınız var. Lütfen kendi değerinizi ailenizde yaşadığınız sıkıntılara göre belirlemeyin. Geçici bir süreç olduğunun farkına varın. Burada demek ki değiştirilmesi gereken, yenilenmesi gereken veya hareket ettirilmesi gereken bir süreç var. Belki evinizin içerisindeki eşyaların yerini değiştirebilirsiniz. Belki gerçekten taşınabilirsiniz. Ailede bir sıkıntı varsa yeri geldiğinde tartışarak ama kendinizi doğru ifade ederek o alana bir hareketlilik getirebilirsiniz. Ve buradaki sizi uzun zamandır rahatsız eden konuyu çözüme kavuşturabilirsiniz. Bu içsel bir huzursuzlukla şayet işte burada yine özdeğer çalışmaları yapmak önemli olacaktır. Sevgiler, hoşçakalın. Evet arkadaşlar, Mars Retrosu'na dair aktarmak istediklerim bunlardı. Sizler Mars İkizler Transitinde neler yaşadınız yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşçakalın.